Göz yaşartıcı soğanlar ele geçti mi?
Geçmez mi?
Ama bak kapı açık ya.
Some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be.
<laughs> Damlaya bak.
Step four, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day.
Manzara on numara.
Wake up, today's gonna be a good day.
Herkes iş bölümünde.
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good today's gonna be a good day.
Burada kaktüs meyveleri var ama yani dikenli, eline batar.
Today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up.
Şimdi çok saçma sapan bir yere geldik. <laughs> Görüntü falan çok güzel ama galiba burası bir sitenin otoparkı gibi. Şöyle göstereyim. Şurada evler var, siteler var. İnsanlar da buralara şemsiyeler falan atmışlar. Şöyle bir yerde karavanımızı koyduk. Bir tane cami görmüştük. Oradan bidona su doldurmuştuk. Şimdi böyle bir hortum sistemiyle, huni sistemiyle temiz suyumuzu dolduruyoruz.
Manzara on numara. Herkes iş bölümünde. Ali de temiz suyumuzu dolduruyor. Hop.
Evet.
Suyumuzun 10 litresini doldurduk. Bu bizi bugün idare eder.
Oo. Bayağı gider bu bize. Biraz da var zaten içinde.
Hı hı.
Orta kentten çok güzel bir simit fırını var. Oradan biraz böyle simit falan aldık. Kahvaltı tabaklarımızı hazırladık. Ve şöyle bir
Mükemmel bir manzarada kahvaltımızı yapıyoruz.
böyle güzel bir manzarada.
Şöyle güzel.
Böyle değil. Şöyle bir manzara.
Çok güzel.
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shoot tastes sour, you should taste mine.
Fatma şimdi dalacak, ben de yukarıdan çekeceğim onu.
Get up, nah, I ain't A quitter, toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. I sing the song to the highest bidder.
<laughs> Almaya bak.
Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. I'm never gonna look back. 'Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes.
Öyle. Ben çok sevdim burayı. Huzurlu, sakin.
Şöyle bir yüzsem, sonra geri gelsem. Nasıl?
Çok güzel olur.
Nefis nefis. Biraz soğuk ama
I take shots to the top, I'll get it. I got one life, I'ma do all to win it.
çok güzel.
I do what's right, push until I fall. I'm slipping to get back up, always stand tall, I'm grinning. I got cuts real deep, been bruised and scarred. I had to learn how to think with my head not heart. I've been chewed up, spit out, torn apart, but picking up all the pieces is a form of art.
Harika değil mi?
I'm never gonna look back, 'cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes.
Burada kaktüs meyveleri var ama yan, dikenli eline batar.
Yo, dikensiz.
Hayır, o olmamış da.
Olmuş.
Hayır hayır.
Yumuşak. Bak dokun.
Bir tane minik geldi.
Buradaki kediler de hep kendilerini sevdirmek istiyor değil mi? Ne oldu?
Aç bu da. Biz mama falan yok ki.
Ha, mamamız yanımızda yok ki.
Bunlar o.
Bak dokun, yumuşak.
Aşkım olmamış olmamış.
Ya boşuna koparttık.
Yani o sarı gibi olacak. Bu gece burada konaklayacağız. Bizim karavanımız minik olduğu için göze batmayacak. Şurada duruyor. Burası bu sitenin otoparkı gibi bir şey. Ama biraz daha büyük bir karavan olsa herhalde burada kalmayız. Şöyle bir otel var. Xnadu Island Otel diye. Bunun böyle kenarında şu yandaki sitelere ait bir tane otopark gibi bir şey var. Eğer gece gelip kardeşim ne yapıyorsunuz burada diyen olmazsa, ki olmaz büyük ihtimal.
Şurada konaklayacağız. Fatma zengin kalkışı yaptı. Yemeğe girişelim dedim. O da herhalde dünden razıymış.
Hemen hemen. Aşkım söylesin hemen.
Bugün bakalım.
Bunu çöpe mi atıyorum?
Onlar çöp atacak, evet.
Tamam canım.
Bugün bakalım menümüzde neler var.
Neler bilmiyorsun. <laughs>
Menümüz bugün sürpriz mi?
Evet. Ali'ye böyle soruyorum. Ali, ne yemek yapayım? Ali'nin cevabı ne oluyor arkadaşlar?
Allah ne verdiyse.
Allah ne verdiyse. Sonra bu sefer diyorum ki Allah'ın verdikleri için de hangisini yapalım? Bu sefer ne oluyor?
Sen bilirsin.
O yüzden ben de artık Ali'ye sormadan yemeklere girişiyorum. Sonra o da o an görüyor. Şimdi
Şu anda sarımsak ve
soğan. Klasik bütün yemeklere konabilecek şeyler söylüyorum.
her şey, yani bunun sonucunda her şey çıkabilir.
Çıkabilir.
Soğanlar. Göz yaşartıcı soğanlar ele geçti mi?
Biberler. Geçmez mi?
Ama bak kapı açık ya, sanki seni çok etkilemedi değil mi?
Daha rahat. Evet. Bir de böyle mesafeyi de uzun tuttum.
Yani arana mesafe mi koydun soğanla?
Evet. Beni çok zorlayan bir sebze kendisi. Ama nedense her yemeğe de koyuyoruz.
Ama yerken de yumi yumi.
<laughs> Aynen.
Hangi aşamadayız?
Ocağa atma.
Ocağa atma.
Karış. Karavanda
Heh.
hiç böyle soğanı biraz kavuralım, sonra biberi koyalım, sonra onu koyalım, sonra bunu koyalım yok. Ne pişirecekseniz.
Evde neden öyle yapmıyoruz peki?
Çünkü evdeki çelik tencere hemen ısınmıyor. Evdeki tencereler böyle değil. Bu tencere çok güzel.
Bu tencere ayıptır söylemesi Nurgaz'ın böyle iç içe geçen matruşka diye tabir edilen
Evet. Kullanımı kolay olan.
o halis zeytinyağımız.
Evet. Şimdi bunları iç içe koyuyoruz.
İç içe alt alta.
Yani üst üste ne var ne yoksa.
Heh.
Ondan sonra ocağımızı hafif,
Kısık ateşte mi?
yok ilk etapta çok açmayın diye.
Orta.
Evet. Sonra bunu böyle yapıp kapağını kapatıyoruz.
Tamam.
Bu yavaştan devam ediyor. Tamam mı?
Tamam.
Sonra bu arada
Daha devamı mı var?
diyorum ki bir de cacık yapayım.
Olur. Sen <laughs> 3 gündür cacık yapamadın.
Ali aynen.
<laughs> 3 gündür bu cacık yapılacak. Ya ben ne gerek var?
Ali ne hep böyle yok
Salatalı ayrı yiyelim. Yoğurdu ayrı yiyelim.
yoğurdu ayrı yiyelim diye şey yapıyor. Ben de diyorum ki bu sefer yapalım.
Tamam, bugün bu cacık yapılacak, anlaşıldı. Tamam.
Yapalım.
Domatesler, biberler ve soğanlar.
Pişti. Tahminini alayım, ne yapacağım?
Pilav.
Hayır.
Sebzeli.
Yaklaştın. Hadi bir seçenek daha söyle.
Sebzesiz pilav.
Yok, pilav değil.
<laughs> Biraz sonra göreceğim nasıl olsun.
Makarna.
Oo.
Hem de demleme usulü.
Karavancıların en çok sevdiği, bayıldığı
Bakliyat.
bakliyat mı oluyor bu?
Evet.
Bakliyat olmuyor ya.
Ne olur?
Hamur. Hamuriyat. Şimdi sırada ne var?
Kırmızı lahanayı evde doğrayıp sirke ve tuzla marine etmiştim. Salata.
Tamam.
Şöyle.
Bunu evde hazırlayıp kavanoza koymuştuk.
Evet. Sonra normal turşularımız var. Onları da şöyle.
Biber turşusu. Makarna, cacık. Öyle mi? Menü bu mu?
Yanında içeceklerimizle.
Çok güzel. Ben beğendim.
Beğendin mi?
Güzel.
Tamam. Hayır, o da yeni gelmiş. Öbürü de var.
Ortaya mı gelin? Makarna. Çocuklar.
Yani bakın, Ali amcanız o kadar şey değil ama siz burada kal. Senin sıcak getirmiş. Şimdi hello. Şimdi makarnaya kaşık yap.
Ali pilava kaşıklayınca. Herkese günaydın.
Günaydın. Akyarlar'da, Bodrum'da çok güzel bir yerde akşam yemeği yemiştik biliyorsunuz. Şimdi de burada
Bir deniz yapıp arkasından kahvaltı hazırlayacağız.
kahvaltı yapalım. Yüzme molasından sonra kahvaltı keyfine devam ediyoruz. Kahvaltımızı yapalım.
Kahvaltımızı yaptık. Arabamızı toparladık. Yolculuğa hazırladık. Akçabük Tatil Köyü'nün yanındaki bu güzel koyda dün ve bugün sabah çok güzel zamanlar geçirdik. Burası oranın otoparkı, ücretsiz konakladık biz. Ücretsiz konaklanabilecek Bodrum'daki yerleri beraber keşfe devam edeceğiz.
Hı hı.
Bizi izlediğiniz için
Bizlere teşekkür ederiz.
videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Bekliyoruz hepinizi. Görüşmek üzere.